Ona destek veren, ona saygı duyan tüm futbol severlerin belki de ayağa kalkarak evinde olsun, başka yerde olsun izlediği maçlarda şu anda ayakta alkışladığı bir isim Alex de Souza. Gözyaşlarıyla, alkışlarla profesyonel futbolculuk kariyerine bu şekilde nokta koyuyor. Çok şey yazıldı, çok şey çizildi. Ancak onu anlatmaya sayfalar yetmeyecek. Cümleler yetmeyecek. Bu alkışlar belki hiç yetmeyecek ama biz yine de ayakta alkışlıyoruz. Hem Türk futboluna hem dünya futboluna kazandırdıkları için sonsuz teşekkürler Alex de Souza. Müthiş bir kariyer, muhteşem başarılar. Hem iyi futbolcu, hem iyi adam, hem lider oyuncu, hem de iyi bir aile babası. O Alex de Souza. Bu kare uzun süre hafızalardan çıkmayacak. Akılda tutmak çok zor. Bizim akılda tutmamız zor ama işte bu adam Alex de Souza bunların hepsini yaptı. Kupalar kazandı, şampiyonluklar yaşadı, gitti her takıma katkı verdi. Sadece golcülüğüyle, yetenekleriyle değil, zekasıyla ve yaptıklarıyla, beyefendi kişiliğiyle, sportmenliğiyle ve işte Maria Eduarda ve Antonia iki kızı da Alex'in vedasında, futbola vedasında onu yalnız bırakmıyorlar her zaman olduğu gibi. Teşekkürler Alex. Obrigado Alex. Obrigado Capitano. Yine aynı şekilde bugün futbolcuların formasının arkasında ve tribünlerdeki burada gördüğünüz pankartlarda Alex'in değerlerine ne kadar sahip çıktığını gösteren cümleler, kelimeler vardı. Onu tarif etmek için kurduğumuz cümlelerin belki anlamsız kaldığı anları yıllarca yaşadık, günlerce yaşadık. Maç maç, dakika dakika, saniye saniye. Türk futbol severleri, Fenerbahçeli futbol severleri ve ülkesinin milli takımında oynadığı dönemlerde Brezilyalı futbol severleri birçok kez ayağa kaldırdı attığı gollerle ama bu kez biz ayağa kalktık. Bir futbol sever olarak Alex'i ayakta alkışladık. Hem dünya futboluna kattıkları için hem de Türk futboluna getirdikleri, kazandırdıkları için bugün ustaya, futbol profesörüne, Kral Alex'e, Kaptan Alex'e bu şekilde hep birlikte Lig T V ekranlarında veda ederken o da taraftarlarını böyle alkışlıyor, onlara karşılık veriyor. Üzerinde onun ismini yazanlar, diğer tarafta dövmesini koluna yaptıranlar, vücuduna Alex'in ismini yazanlar, yeşil beyaz en güzel şeylerden biri. Ailesi yanında, sevenleri yanında, sevdikleri yanında. O da bu şekilde bu anı doyasıya yaşıyor Alex de Souza.
Kariyerinde Coritiba'da, Palmeiras'ta, Cruzeiro'da, Fenerbahçe'de, Parma'da.